O topraklarda buz vardı, savaş vardı, ölüm vardı. Kışın Pençesi kabilesi defalarca pusular kurdu, suikastler denedi. Hatta beni kaçırmaya kalkıştılar. Her seferinde hayatta kaldım ama savaş uzadıkça uzadı. Askerlerim yorgundu. Noxus'a döndüm güçlerimizi yeniden toplamak için. Ama başkentte başka bir savaş yaşanmıştı. Swain, Jericho Swain darbe düzenlemiş ve İmparator Darkwill'i öldürmüştü. En yakınlarım, kardeşim Draven bile bu darbeyi desteklemişti. Halk benden intikam bekliyordu ama ben intikamla hareket etmedim. Swain'i tanırdım. Onun zekasını, inancını, Noxus'a olan sadakatini bilirdim. Daha önce İonya'daki bir yenilgiden sonra onu savunmuştum. Ben Noxus'a yemin etmiştim, bireylere değil. Ve Swain'in